Modelimiz bir daire. Dairemiz e, şöyle gösterelim. Nereden bahsettiğimiz anlaşılsın ekranda. Evet, dairemiz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eş dilimden, eş parçadan oluşuyor. Bu parçalardan bir tanesi alınmış, yani boyanmış. Bu durumda kesrimizin kaç dilimden oluştuğunu yazalım. altı dilimden oluşuyor. Bir tanesi boyanmış. Yani altıda bir. Biz bu sayıyı alta yazmayacağız aslında. Ben anlaşılsın diye yazdım. altıda bir burada var zaten. Şu şekilde kesir modelimizle kesir sayımızı eşleştirmiş olduk. altıda bir. İkinci modelimiz bir baklava tepsisine benziyor. Bu tepside kaç tane baklava var? bir, iki, üç, dört tane burada var. sekiz etti. dört de burada var. sekiz etti. dört de burada var. on iki etti. dört de burada var. on altı etti. Peki kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi. Öyleyse kesrimiz kaçta kaçtır? on altıda birdir. Üçüncü modelimiz kaç eş parçadan oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da burada var. on iki. altı da burada var. on sekiz. Öyleyse paydamız on sekiz. Bir tanesi boyanmış. Payımız da bir oluyor. Yani pay üstte yazılır. Payda alta yazılır. on sekiz alta yazılır. bir üstte yazılır. Bu durumda on sekizde bir diye okuyoruz bu modeli. Son modelimiz bir sekizgen pasta. Bu pasta sekiz dilimden oluşuyor. Bir tanesi bir dilimi alınmış veya boyanmış, yenilmiş de diyebiliriz. Bu durumda kaçta kaçı yenilmiş bu pastanın? sekizde biri yenilmiş değil mi? Evet. Şimdi ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki kesirlerin pay ve paydaları arasındaki ilişkileri ifade ediniz. Yani bizden kesir sayılarını yazmamızı istiyor çocuklar. Birinci modelimiz burada. Modelimiz yani şeklimiz üç eş parçadan oluşuyor. İki tanesi boyanmış. Bu durumda kesrimiz kaç olur? üçte iki olur değil mi? üçte iki olur. üç tane parçadan oluşuyor. iki tanesi boyanmış. Bunu nasıl okuyoruz? üçte iki diye okuyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru okuyoruz. Şimdi ikinci kesrimize bakalım. Kesrimiz, kesir modelimiz dört eş parçadan oluşuyor. Bu durumda paydamız dörttür. Kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç tanesi boyanmış. Payımız da üçtür. Peki nasıl okuruz bunu? dörtte üç diye okuruz. dörtte üç. Üçüncü kesir modelimiz bir altıgen. Burada üç tane beyaz, üç tane de boyalı dilim var, eş parça var. Yani altı eş parça var. Yani paydamız altı. Payda her zaman altı yazılır. Peki kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç. İşte üçü de yukarı yazıyoruz. Payımız üç çünkü. Nasıl okuyacağız bunu? altıda üç diye okuyacağız.
Şimdi üçüncü sorumuza geçtik. Üçüncü sorumuz iki basit problemden oluşuyor. Diyor ki aşağıda çok, aşağıdaki çoklukların birim kesir kadarını bulunuz. Peki bulalım. Birinci sorumuz şöyle. elli yardım kolisinin beşte biri dağıtıldı. Kaç koli dağıtılmıştır? Yani elli tane yardım kolisi var. Bu yardım kolilerinin beşte biri dağıtılmış. Yani çocuklar her beş koliden bir tanesi dağıtılmış. Diğer dört tanesi dağıtılmamış. Bize soruyor kaç koli dağıtılmıştır diyor. ellinin beşte birini bulmak için biz elliyi ne yapacağız? beşe böleceğiz. Şuraya bölelim. Veya temiz bir sayfa açalım. Oraya bölmüş olalım. Evet. Evet. Bölüyoruz. elli. Toplam elli koli vardı. beşte biri dağıtıldığı için dağıtılanların sayısını bulmak istiyoruz. Yani elliyi beşe böleceğiz. Şimdi beşin içinde beş bir defa var. bir kere beş, beş. Çıkarıyorum. beşten beş çıktı, sıfır. Şu sıfırı aşağı indiriyorum. Soruyorum. Sıfırın içinde, şu sıfırın içinde beş var mı? Yok. Öyleyse buraya birin yanına bir sıfır yazıyorum. Demek ki on koli dağıtılmış. on koli dağıtıldı diyoruz. Evet. Birinci sorumuzun cevabı on. on koli dağıtıldı. Şuraya da yazalım on koli olduğunu belirtelim. Dağıtılan on koli. Peki dağıtılmayanları sorsaydı ne yapardık? elliden onu çıkarırdık. kırk kolinin dağıtılmadığını bulurduk. Şimdi B'ye geçelim. B diyor ki doksan altı karpuzun altıda biri satıldı. Kaç karpuz satılmıştır? Yani doksan altı karpuz var. altı tane karpuzdan bir tanesi satılmış. Her altı karpuzdan biri satılmış. altıda bir bu demek. Kaç karpuz satılmıştır? Bunu bulmak için doksan altının altıda birini bulmak için doksan altıyı altıya böleriz. Hemen beyaz sayfamızı açalım. Evet. Şunları temizleyelim. Elimizde doksan altı karpuz var. doksan altı karpuzun altıda biri dağıtılmış. Kaç tane satılmış, pardon satılmış. Kaç tane satılmış? Bulacağız şimdi. dokuzun içinde altı bir defa var. bir kere altı, altı. Çıkarıyoruz. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Şu altıyı aşağı indiriyoruz. Burası kaç etti? otuz altı etti artık. Şimdi otuz altının içinde altı, altı defa var. Değil mi? Çarpım tablosunu biliyorsak cevabı buluruz. altı kere altı otuz altı der çünkü. Devam edelim. altı kere altı otuz altı. Evet. Şimdi çıkarıyoruz. sıfır ve sıfır kaldı. Kaç karpuz satılmış? on altı karpuz satılmış.
Evet, on altı karpuz diyoruz. Satılmış. Şimdi bu cevabı da ne yapalım? İlgili yere yazalım. on altı. Evet çocuklar. Fare, fareyle yazıyorum ben. O yüzden biraz zor oluyor. on altı karpuz satıldı. Evet, kesirlerle ilgili temel bilgilerimizi tekrar